Merhabalar, İstanbul Finans Merkezi projesinin son durumu hakkında bilgi aktardığımız serinin Aralık sayısına hoş geldiniz. 2014 yılında inşaatı başlayan projede artık sona yaklaşıldı. Çoğu binanın dış cephe kaplaması tamamlandı, ince işlerde büyük mesafe kaydedildi. Merkez Bankası binasının inşaatı ise biraz geriden geliyor. Finans merkezinde bulunan ofislerin 2023 yılının başlarında tamamlanması ve çalışanların merkeze taşınması bekleniyor. Serimizin bir önceki videosunda finans merkezinin mimari özelliklerinden bahsetmiştik. Yayınımızda projenin son görüntüleri eşliğinde finans merkezinde yer alacak kuruluşlara sağlanan avantajları anlatacağız. Merkeze taşınacak kurumlara sunulan teşvikler ile dünyadaki diğer finans merkezlerindeki imkanları karşılaştıracağız. Videoda çekimlerini kullanmamıza izin veren değerli drone pilotu Güçlü Atamer'e çok teşekkür ediyor. YouTube kanalını ziyaret ederek yaptığı diğer çalışmaları da incelemenizi kuvvetle öneriyoruz. Finans merkezi stratejik konumunun yanı sıra küresel finans sistemine entegre, hukuki ve teknolojik altyapısı sağlam, rekabetçi ve istikrarlı bir ekonomiye sahip şehir ya da bölgeyi ifade ediyor. New York, Londra, Hong Kong ve Tokyo günümüzün en gelişmiş finans merkezinin başında yer alıyor. İstanbul ise Global Finansal Merkezler Endeksinin 2022 sayısında 119 ülke arasında 64. sırada bulunuyor. Yaklaşık 16 milyon nüfusa sahip olan İstanbul, finansal işgücü kapasitesi yönünden ciddi bir potansiyel barındırıyor. Metropol, kendine has tarihi ve kültürel özellikleriyle Doğu-Batı arasında güçlü bir finansal çekim merkezi olma imkanına sahip. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılma kararı da İstanbul Finans Merkezi için bir fırsat penceresi açtı. Son yıllarda finans sektörünün alt dalları ve finansal ürün çeşitliliğinde önemli bir gelişim kaydeden İstanbul, Orta Doğu, Balkanlar ve Kuzey Afrika bölgelerine etki edebilecek bir finans merkezi olma şansına sahip. İstanbul'un coğrafi konumu itibariyle Avrupa'ya yakın olması avantajlı bir durumu beraberinde getiriyor. İstanbul'un finans merkezi olma yolculuğundaki ilk adım Ekim 2009'da atılmış, resmi gazetede Finans Merkezi Stratejisi ve Eylem Planı yayınlanmıştı. Bu yasa finans merkezinin başarısı için gereken altyapıyı tanımlıyor, projenin ana adımlarını listeliyordu. Strateji ve eylem planında İstanbul Finans Merkezi'nin uzun soluklu ve süreklilik gösteren bir proje olduğunun altı çiziliyordu. Belgede devlet hedefe ulaşabilmek için kendisine çok sayıda ev ödevi veriyordu. Hukuki altyapının güçlendirilmesi, finansal ürün ve hizmet çeşitliliğinin arttırılması, basit ve etkin bir vergilendirme sisteminin oluşturulması bu ödevlerin başında yer alıyordu. Ayrıca düzenleyici ve denetleyici çerçevenin geliştirilmesi, fiziksel altyapının iyileştirilmesi ve teknolojik altyapının da güçlendirilmesi gerekiyordu. Organizasyon yapısının kurulması, insan kaynaklarının arttırılması, imaj ve uluslararası pazarlarda tanıtımın yapılması, finans merkezi açılmadan önce tamamlanması istenen öncelikli işler arasındaydı.
Bir yandan İstanbul Finans Merkezi inşaatı ilerlerken bir yandan da hukuki düzenlemeler hazırlandı ve 28 Haziran 2022'de 7412 sayılı kanun yayınlanarak yürürlüğe girdi. Kanun ile İFM olarak tanımlanan alana özel bazı vergi teşvikleri sağlandı. İstanbul Finans Merkezi ofis alanı ve kapsam dışı alan olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Kapsam dışı alan alışveriş merkezi, otel ve benzeri yerlerden oluşuyor. Teşvik kapsamına giren ofislerde ise gerçek ve tüzel kişiler, bunların şubeleri, temsilcilikleri, irtibat büroları, bölgesel yönetim merkezleri ve ulusal varlık fonları yer alabiliyor. Vergi teşvikleri sadece finans merkezinin ofis alanında faaliyet gösteren kurumlarına ve onların bazı işlemlerine yönelik olarak hazırlandı. İstanbul Finans Merkezi'nde yer almak isteyen kurumların Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nden katılımcı belgesi alması gerekiyor. Katılımcı belgesi alan şirketler, finansal hizmet ihracatından elde ettikleri kazançların %75'ini kurumlar vergisi matrahından indirme imkanı elde ediyor. Finansal hizmet ihracatı, bölgede faaliyet gösteren şirketlerin yurt dışında yerleşik kişilere sundukları ve nihai olarak yurt dışında faydalanılan hizmetlerdir. Bu imkan 2022-2031 yılları arasında %100 oranında geçerli. Kanun kapsamına alınan finansal faaliyetler arasında bankacılık, sigortacılık, finansal kiralama, faktoring, finansman ve tasarruf finansmanı, sermaye piyasası faaliyetleri, ödeme ve elektronik para kuruluşları ile varlık yönetimi ve bireysel emeklilik gibi hizmetler yer alıyor. İstanbul Finans Merkezi'ndeki şirketler bu bölgede finansal hizmet ihracatı dışındaki faaliyetlerinden gelir elde etmeleri durumunda Türkiye'de geçerli olan genel kurallara göre vergi ödeyecekler. Bölgede yapılacak faaliyetler temelde finansal hizmetler olduğundan bu işlemlerde KDV yerine BSMV uygulanır. İFM Kanunu ile finansal hizmet ihracatı niteliğindeki işlemlerde BSMV istisnası getiriliyor. İstanbul Finans Merkezi'nde yapılan finansal faaliyetlere ilişkin işlemler her türlü harçtan ve damga vergisinden de istisna tutuluyor. Bunun yanında İFM'de yer alan taşınmazların kiralanması işlemlerinde harç ve damga vergisi de alınmıyor. Bu istisna sadece ofis alanları ile sınırlı değil, tüm İFM alanı için geçerli. Bölgede faaliyet gösterecek finansal kuruluşların merkez ve şubelerinden finansal faaliyet harcı da alınmıyor. Bu istisna kanunun yayınlandığı tarihten itibaren 5 yıl süreyle uygulanacak. Finans merkezi çalışanlarına ödenecek ücretlere yönelik şartlı ve kademeli istisnalar da getiriliyor. İFM'de çalışmaya başlayacak kişinin yurt dışında en az 5 yıl meslek tecrübesi varsa elde ettiği ücretin %60'ı, en az 10 yıl mesleki tecrübesi var ise %80'i gelir vergisinden istisna olacak. Bu istisnanın uygulanabilmesi için çalışanın İFM'de çalışmaya başlamadan önceki 3 yılında Türkiye'de çalışmamış olması gerekiyor.
Yasa tasarısı ile sağlanan istisna ve vergi muafiyetlerinin dünyadaki pek çok finansal kurum ve kuruluşun ilgisini çekeceğini tahmin ediyoruz. Zira son zamanlarda hızla gelişen Central District Finans Merkezi'nin %16,5 seviyesinde olan kurumlar vergisi pek çok uluslararası firmanın Hong Kong'u tercih etmesinin temel sebebi olmuştu. Hong Kong daha fazla yatırım çekebilmek için deniz aşırı fonlara da vergi muafiyeti uyguluyor. Ayrıca teknik ve teknolojik altyapının birlikte incelendiği altyapı endeksinde Hong Kong dünyada ilk sırada yer alıyor. Öte yandan İstanbul Finans Merkezi'nin cazibesinin ve rekabet gücünün artırılabilmesi için Ümraniye'de özellikle ulaşım ve teknolojik altyapının da iyileştirilmesi gerekiyor. Yapımı devam eden M12 Ümraniye Göztepe metro hattının yanı sıra tasarım aşamasında olan Hızray ve M13 raylı sistem projeleri de hayata geçirilebilirse İstanbul Finans Merkezi'nin dünyadaki rakipleriyle ulaşım kolaylığı açısından da aynı seviyelere gelmesi mümkün olacak. 2014 yılında çalışmalara başlanan proje tamamlandığında bölge 50 bin çalışan, 25 bin ziyaretçi, 11 bin oturan ile günde 90 bine yakın insan sirkülasyonunun oluşacağı bir yere dönüşecek. Proje kapsamında kamunun finansal kuruluşları ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da bir araya getiriliyor. SPK, BDDK, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank gibi finans markaları projede yer alıyor. Katılım bankaları da İstanbul Finans Merkezi'nde yer alacak. İstanbul Finans Merkezi'nde yaklaşık 2 milyon 500 bin metrekare inşaat alanının 560 bin metrekaresi ofis, 90 bin metrekaresi alışveriş merkezi, 70 bin metrekaresi otel, 60 bin metrekaresi rezidans olacak. Merkezde 2000 kişi kapasiteli bir de kongre merkezi yapılıyor. İstanbul Finans Merkezi projesinin son durumu hakkında bilgi aktardık. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız Kamu Gözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programıyla ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.